2017 model Egea aracımız Easy paket sis farı montajı yapıldı. Daha öncesinde yoktu sislerimiz. Böyle içeriden gösterelim. Şuradaki düğmemiz bilindiği üzere aktif ediliyor. Bakın, açma kapatma yapabiliyoruz. Bağımsız bir şekilde önü arkayı yapabiliyoruz. Sislerimiz viraja duyarlı. Şuradan istersek de açıp kapatabiliyoruz. Şöyle korner menüsü geldi. Off dersek viraja duyarlılık özelliği kapanmış oluyor. On dersek kapanmış oluyor. Bu şekilde gösterebilirsem böyle galiba yanlış, şimdi çeviriyorum. Şöyle on dedik. Direksiyonu sol yapalım. Şimdi sadece sol sisin yandığını görmüş olacağız. Bakın görüldüğü üzere sadece bu taraf yanıyor. Direksiyon teker solda olduğu için. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerine de bu montaj hizmetlerini vermeye gidiyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.